İnsanların ağzından çıkıyorsa bu rivayetler, öncelikle insana ait, yani beşeri olduğunu itiraf etmemiz lazım. Hatta bu sevgili peygamberimizden dahi gelse. Peygamberimiz onun için yani bu anlamda hadislerin vahiy ilan edilmesi Allah Resulüne yapılmış en büyük kötülüktür diyor. Bakınız dine değil sadece.
Tabii, tabii.
Allah Resulüne yapılmış. Niye? Allah Resulü eğer bunu duysaydı ene beşerun mislukum ayetini bize hatırlatırdı. Anlatabiliyor muyum? Yani şu örneklere bakar mısınız? Yani e, hamile kadının eşiyle beraber olmasını yasaklamış Allah Resulü. Çocuğa bir şey olur diye. Sonradan, Müslim'den naklediyorum bunu. Sonradan e, İranlıların ve Bizanslıların böyle yaptığı halde çocuğa hiçbir zarar olmadığını öğrenince böyle yapıyordum ama öğrendim artık efendim böyle e, yani bu yasak e, kaldım, kaldırdım diyor. Yani görüşünü değiştiriyor. Şimdi önceki görüşünde kalsaydı, bu, bu görüşü de bize sahih senetle gelseydi ne olacaktı? Allah Resulü'nün, yani hele bir de buna vahiy olarak ilan ediyorsanız, yani öyle gelseydi, öyle de gelebilirdi de nitekim efendim. Şimdi Allah Resulü'nün vahyi, işte Allah Resulüne Kur'an dışında gelen vahiydir diye tüm hamile kadınlarla eşlerinin birlikte olmasını biz din adına yasaklayacak mıydık?
Öyle olacak.
Bu çok e, ya peki peki bunu vuracağımız bir kriter olmayacak mıydı?
Maalesef öyle.
Yani Kur'an'da böyle bir yasak yoksa eğer, Allah Resulü'nün bir ihtimaldir ki bunu, bu yanlış bir bilgiye dayanıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Nitekim birçok örnek var. Sadece bu değil ki. Allah Resulü'nün fikir değiştirmesine, görüş değiştirmesine dair işte hurma aşısı meselesi. Efendim aşıyı yasaklamış, daha sonra aşılanmış hurmayı yiyince aa demiş, siz dünya işlerini daha iyi bilirsiniz. Alın efendim Sa'd bin Muaz, efendim e, Hendek Savaşı gününde e, bir ay uzayınca kuşatma, Gatafan'ı e, kopartmak için düşmanın içinden Gatafan kabilesine Medine'nin hurmalarının mahsulünün yarısını verelim diyor. Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubade'ye. Sa'd bin Muaz diyor ki ya Resulallah, biz müşrikken düşmanlarımıza bir tek hurma koklatmadık. Şimdi Allah'ın dinine iman edelim. Hurmamızın yarısını onlara mı vereceğiz?
Allah Hendek kuşatmasında Allah Resulü diyor ki haklısın diyor.
Hendek, Hendek kuşatmasında.
Ya vazgeçiyor, görüşünden değişiyor. Şimdi birinci görüşü vahiydi de şimdi görüşü vahiyden mi vazgeçti? Anlatabiliyor muyum? Yani e, aynı şey, aynısı efendim Hubab bin Münzir'in e, Bedir'deki e, Bedir kuyularıyla ilgili görüşünde olduğu gibi. Şuraya diyor efendim e, e, konaklayalım, buraya ordugahı kuralım. E, Hubab bin Münzir soruyor, ya Resulallah vahiy mi geldi? Yok diyor, kendi görüşüm. O zaman şuraya yapalım efendim. Yani e, bakıyor ki onun dediği doğru efendim. Oraya yapıyorlar. Ya böyle mesela efendim e, bir kezinde Allah Resulü geliyor, e, sefer sırasında sahabe kazanların içinde ehli eşek eti pişiriyorlar. Yabani eşeği yasaklamamış Allah Resulü. Efendim ehli eşeği yasaklamış. E, etleri dökün diyor, kabları da kırın diyor. Tencerelerde kırın. Hazreti Ömer, ya Resulallah etleri dökse, dökelim ama kapları kırmayalım diyor. Efendim Ömer'in dediğini yapın diyor. Şimdi bu da Buhari'den. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi e, birincisi vahiydi de şimdi ondan mı vazgeçti Allah Resulü? Bakınız gayet anlaşılabilir bir şey. Gayet e, zaten Hazreti Ömer'in Ömer'i uygulamaları da buna dayanıyor, buna dayanmıyor. Peki bu oradayken sen nasıl kalkar da mesela e, müçtehitlerin içtihadını, Allah Resulü'nün içtihadını dahi ayet e, gibi göremezken, görmemen gerekirken, efendim, nasıl olur da müçtehitlerin içtihadını efendim, ayet gibi değişmez zannedersin?